Merhaba işte Hello Neighbor Hide and Seek'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladınız, orada burada kalmıştık ve devam ediyorduk. Arkadaşlar, bu bölümde sizinle beraber Hello Neighbor Hide and Seek'e devam edeceğiz. Evet, bu bölümde kaldığımız yerden hep beraber devam edeceğiz. Bu oyunu bugün, ya bu oyunu bugün değil, bu oyunu bitireceğiz. Bu Hello Neighbor Hide and Seek'i bitireceğiz. Hikayesini çok merak ediyorum. Ne oluyor, ne ediyor? Şimdi, evet. En son burada kalmıştık. Dışarıda hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Dışarıda çok güzel yemyeşillerle dolu. Şimdi hemen kapıyı açıyoruz ve ananı avradını, niye bu kadar sıcak? Aa, bu eldivenle açacağım. Tamam. Tamam tamam, çözdük lan. Bir tanesini çözdük. Yeah. Geldim buraya. Bence buna artık gerek yok. Bunu atalım. Bu, bu, bu ne? Bu ne lan? Giydik. Gidemiyoruz. Hep saklanacak yer. Ben bir şey Aa. Eldiven falan düştü. Bunu alamıyoruz. Sıcak. Peki. Koş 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 koş. Aha, buraya atladım. Vallahi becerdim. Vallahi burayı da atlamayı becerdim. Vallahi atladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atladım. Nerelere girdim ben böyle. Evet, buraya geldik. Aha, karşıda bir şeyler var. Buralara geliyoruz. Buradan bu şekilde geliyoruz. Buradan böyle yukarı çıkıyoruz. Buradan böyle geliyor. Buradan buraya alıyor. Bak, burası çok saçma bir yer. Buradan şunu. E, yanıyor lan bu. Bakayım. Crowbar var. Tamam. Buraya gelip halledeceğiz galiba. Şimdi atla şu tarafa doğru. Buradan buraya atlıyoruz. Buradan böyle atlıyoruz. Ha. Buradan şöyle atlıyoruz. Ve burada ne var? Aha. Bu ne alaka? Aha. Burada karşıda bir yer var. Ha, bu sıcaklık şey. Tamam. Aa, sepetin yanındamışız. Vallahi. Ha tamam, bunları toplayacağız belli. Şimdi. Buranı. Bu ne? Hadi bunu, bununla mı söndürüyoruz? Sen şaka yaptığını söyle değil mi? Şaka yapıyorsun. Şu an boyun şaka yapıyor. Çocuk nerede? Dın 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 diye gelir.
Oğlum etraf çok şey ya, yangın. Sevmiyorum ben böyle yangın. En sevmediğim yer bu oyunda olma. Yangınlı yer. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Ananı avradını. Ananı avradını. Tamam. Oraya geldik. Şuraya zıplayalım. Evet, çok güzel. Oğlum başı nereden bulacağım ben? Bir saniye şöyle bir şey yapacağım. Yükle. Bölüm. Bölüm. Kaydet. Çıkış. Yeniden gir falan filan. İyi. Devam. Devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi arkadaşlar yani oyunun başına dönmek için devam edelim. Şimdi buraya yeni geldim. Aha. Bunu kapatabilir artık. Anı alamıyorum. Hah, tamam şimdi aldım. Bunu dolduracağım. Ha burada. Ha bunu doldurmak için. Dolduruyor mu şu an? Ha bak yanına kırmızı olana kadar dolduruyor ve doldu. Tamam. İşte tamam, elimizi boş bırakalım, ne olur ne olmaz. Şimdi. Bura nere? Tamam. Buradan buraya, buradan yeniden buraya. Ve buradan buraya. Ve buradan ise şu şekilde anlamı atlayamadım. Sıkıntı yok. Atlayacağım. Atlıyorum. Buradan böyle, buradan böyle, buradan da bu şekilde, buradan da böyle. Tamam mı? Buradan geliyorsun. Kardeşim buradan buradan böyle, buradan da böyle. Aa, bir şey yapabilirim artık. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Artık o kolu çevirebilirim. O kolu çevirince ne olacak? Merak. Evet. Al. Evet. Bir şey oldu. Hmm. Bir saniye sakin. Hop. Güçlü. Alamıyorum niye? Bunu buraya atayım. Kaybetmem inşallah. Sepet nerede? Hah! Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Son saniye. Son saniye olabilir. Bir saniye arkadaşlar, son saniye. Çıkış. Tamam. Kurtulmuş olabilirim ondan. Evet. Devam. Bakalım kurtulduk mu? İnşallah kurtulmuşuzdur, gitmemişizdir, ölmemiştir, eşyalarımız gitmemiştir. Evet, evet. Play.
No please, no please. Arkadaşlar size bir taktik veriyorum. Bu çocuk size kovaladığınızda. Bu arada o çocuk neydi ben görmedim ya. Çocuk kovaladığınızda arkadaşlar size tabii ki de benim yaptığım şeyi yapacaksınız. O zaman geçiyorsunuz hepiniz. Anladınız mı beni please? Please, please. Anladınız mı? Tamam mı? Anladın mı? Şimdi buradan böyle, buradan böyle, buradan da böyle. Çocuk orada. Bu bölüm saçmamış bu arada. Yangınlı mangıllı bir çocuk. Yangınlı mangıllı. O şey burada. Tamam mı? O orada. Çocuk gidiyor mu gidiyor. Çocuk bak, çocuğun tipine bak, yangınlı yangınlı. Bu ne lan? Nasıl yapmışlar lan bunu? Tamam tamam tamam. İyi, görmedi görmedi görmedi. Aa bak oradaymış. Ananı ananı ananı. Belki kurtulabilirim. Saklanacak bir yer. Korktum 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 korktum. Korktum, korkmadım değil. Korktum, korkmadım değil. Tamam mı? Korktum, korkmadım değil. Korkmadım değil. Bu çocuk daha şey vahşi ya. Oğlum şu üç tane oyuncu atacağım, atamadım ya. Şuradan atlayamıyorum ya. Deli olacağım. Buradan böyle, buradan böyle. Tamam mı? Ya düşme, düşme lütfen. Lütfen. Hayır. Atla artık şuradan. Ne olur atla. Tamam. Tamam. Buradan böyle, buradan böyle. Buradan. Atlayamadım, buradan böyle. Buradan buraya. Buradan böyle. Atlayamıyorum ya. Burası neresi? Allah.
Dın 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 dın, ne dın dın dınmış arkadaş. Bunları atmam lazım. Atmam lazım. <sighs> Tamam tamam tamam. Sakin. Sakin arkadaşlar, niye korkuyorsunuz? Korkmayın. Oyun bu alt tarafı. Neden korkuyorsunuz? Onu anlamadım ya. Korkacak bir şey yok ya. Korkmayın arkadaşlar, korkmayın. Merak etmeyin, ben varım, korkmayın ya. Niye korkuyorsun? <laughs> Aslında ben korkuyorum. Ben çok sizden şey, ben korkuyorum. Bak hemen oraya getirmişiz zaten. Başka nerede oyuncak var? Please. Ne olur bana söyle oyun. Lütfen. Aa, bunun üstüne nasıl çıkacağım? Please. Please. Buradan oraya atlanmaz mı ki? Şunun üstüne. Ha, bir saniye. Aklıma epik bir şey geldi. Şimdi bunu buraya getireyim. Al. Dın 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 diye mi geliyor? Ha. Ha. Bak. Ha. Buldum. Çatıdan yukarı. Yukarı. Aha, burası neresi? Tamam tamam, çok gittin oğlum, çok gittin. Tamam. Burada bir şeyler var, bir şeyler bir şeyler. Karşıda bir şeyler var. Oyun niye böyle bir şey oldu? Oyun kendine gel. Heh, tamam. Hop. Burası neresi lan? Bunları alacağız belli. Bura nere? Aha. Evet. Evet tamam. Burası neresi anlamıyorum ya. Arkadaşlar. Aa, orada üç tane oyuncak var. Aa. Aha. Aha. Vallahi düştü. Please. En sevdiğim şeylerden bir tanesi. Sepetlerde. Ah, buradaymış. Dın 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 gel. Gel.
Geliyor vallahi geliyor. Saklanacak bir yer. Saklanacak bir yer. Tamam. Tamam arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Oyunumuzun devamı gelecek arkadaşlar. Sonra bu videoyu burada bitirelim. Oyunda kaydettik. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Günler. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.